Evet. Bu benim küçük dostumun ilk saatleri. Yeni getirdim. Zaten uzun zamandır ee, bir e, köpek istiyordum. Evet. Ya Rabbi de getirdi. Evet. Şimdi kuyruğu biraz eğri duruyor da. Evet beslemeyle ve sevgiyle ile savaşçı bir aslana dönüşür. Evet. Allah'a çok şükür ya Rabbi bize bir yavru verdi yani. Şu şu,